Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sıcacık tam kıvamında bir arpa şehriye çorbası yapacağız. 3 yemek kaşığı kadar sıvı yağına 1 yemek kaşığı salçayı ekledim. Güzelce kavurdum. 6 su bardağı su ekliyorum içerisine. Şöyle bir karıştırıyorum. Daha sonra 1 tatlı kaşığı tuz ekledim. Tuz miktarını siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Kapağını kapatıp suyun kaynamasını bekledim. Kaynadıktan sonra da içerisine şöyle bir çay bardağı dolusu arpa şehriyeyi ekliyorum. Yarım da limon suyu ekleyip pişmeye bırakıyorum. Arpa şehriyeyi eklerken ocağınızın altını biraz kısabilirsiniz. Çünkü taşma ihtimali olabilir. Bu şekilde kaynamaya bırakıyorum. Şöyle kaşıkla bakın, arpa şehriyeleriniz kabardıysa çorbanız da zaten o aşamaya kadar kıvam alıyor. Size şöyle yakından kıvamını da göstereyim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Deneyecek olan herkese de şimdiden afiyet olsun. Abone olmayı da unutmayın.